Arkadaşlar merhaba, ben Ali Mete Hoca. Bugün sizlerle birlikte e, zarfların sorusunu çözeceğiz. Çünkü daha önce arkadaşlar zarflarla ilgili e, konuyu anlattık. Şimdi sorularını sizlerle beraber çözeceğiz arkadaşlar. Dilerseniz başlayalım. E, Aşağıdaki hangisinde eylemi durum yönünden niteleyen sözcük kullanılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar eylemi durum yönünden niteleyen bir sözcük diyorsa ben e, durum zarfını arıyorum demektir. Yani bana farklı yollarla aslında durum zarfını bulduruyor. Şimdi bakalım. Tarık Tufan Türk Edebiyatı'nın en üretken kalemler arasında yer alıyor. Şimdi nasıl yer alıyor? Yok. Bu sorunun cevabı olmadığı için Adana'yı eliyorum. Bu iki arkadaş e, yaralarını sarmaya çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Bu sorusunun cevabı yok. Ürettikleri eserler Batı'nın ucuz birer kopyası olacak. Nasıl olacak arkadaşlar? Yok. Değil mi? Yeni iş yerinde her şey ustalıkla gözlemliyor. Gözlemliyor yüklem. Peki nasıl gözlemliyor? Ustalıkla. Bakın nasıl sorusunun cevabını ben buldum arkadaşım. O zaman cevabım ne oldu? Denizli oldu. İkinci soruya baktığımda zor kelimesi sözcük türü yönü diğerlerinden farklıdır. Şimdi sözcük türü yönüyle dediğimde ben isim, sıfat, zarf, zamir, bağlaç, edat ve bunlara arıyorum demektir yani. Tamam. Zor olan kelimelerin altını çiziyorum. Bakalım neymiş? Zor işler hep bana yıkılır. Nasıl iş? Zor iş. Bakın ismi nitelediği için burası sıfattır. Ee, bunun derslerinden geçmesi zor görünüyor. Bakın görmek değil. Nasıl görüyor? Zor görünüyor. Zor görünüyor. Burası zarftır arkadaşım. Tüm öğrenciler zor bir sınava girdiler. Nasıl sınav? Zor sınav. Bakın e, isim olduğu için önünde sıfattır. Benim zoru nedir anlayamadım. Bakın buradaki zor kelimesi isimdir. Zor veya kolay eline sonunda bu iş olacak. Bakın buradaki de isimdir. Dolayısıyla doğru cevap ne olacak? Bursa olacak. Hadi bakalım üçüncü sorudayız. Bu cümleyle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Şimdi birden fazla bağlaç kullanılmıştır. Bir bakalım kullanılmış mı? Kişilerin fikirlerin ve nesnelerin zamanla çözümü belki de imkansız diyor. Arkadaşlar burada bakın V var. Bir de D var. Değil mi? Birden fazla bağlaç kullanılmış. Bakın buradaki ile kelimesi bağlaç değil arkadaşlar. Buradaki edattır. Bakın kişilerin ben edat olduğunu nasıl anlıyorum? V yerine kullanılmamış. Onu bundan dolayı anlıyorum. Yani bakalım kişilerin, fikirlerin ve nesnelerin zaman ve çözümü belki de bak V olmuyor değil mi? Dolayısıyla buradaki ile sözcüğü edattır. İkinci cümlede dönüşlülük zamiri. Dönüşlülük zamiri neydi arkadaşım? Kendiydi. Bakalım zaman kendi boyutu içerisinde. Bakın kendi. Ben hemen buldum. O zaman Bursa'yı da eliyorum. Niteleme sıfatına yer verilmiştir. Niteleme sıfatı nasıl sorusunun cevabıyla bulunuyordu. İsme sorduğum değil mi? Bir bakalım. Hem iyi hem de kötü etkiler görülebiliyor. Bakın nasıl etki? Kötü etki. Dolayısıyla Ceyhan'da var. Belgisiz zamir kullanılmıştır. Kimi öyle seçiyor ki doğacağı göre. Bakın kimi derken arkadaşlar e, belgisiz zamirdir. Derecelendirme zarfı kullanılmamıştır. Lütfen dikkat. Ederinden çok kıymetli görülüyor.
Görülüyor. Nasıl görülüyor? Kıymetli. Bakın burası zarf. Peki ne kadar kıymetli? Soracağım soru bu olmalı. Çünkü derecelenme zarfından bahsediyoruz. Çok kıymetli dediği için bakın burası e, arkadaşlar miktar zarfıdır. Ama soru cevap ne diyor bana E şıkkında? Kullanılmamıştır diyor. Yani yanlış. Umarım mantığını anladınız. Hadi bakalım devam. Dördüncü soruda soru anlamı farklı türle sağlanmıştır. Soru anlamı farklı bir tür. Şimdi böyle bir şey nasıl kalkışırsın? Bakın nasıl derken arkadaşlar ben buraya hemen iyi yazabilirim. İyi yazabilirim, kötü yazabilirim değil mi? Ee, sorduğum sorunun altına bunları yazdım. Peki şimdi kalkışmak fiil değil mi? Peki nasıl kalkışırsın? İyi, kötü. Bakın cevap veriyor mu soruya? Evet. O zaman bu arkadaşlar zarfla sağlanmış. Benimle niçin gelecek mi sana söyledim mi? Bakın burada arkadaşlar hem niçin var soru anlamı taşıyan hem de mı var. Peki böyle bir yapı görürsen soru anlamı hangisi de sağlanmıştır diyeceksin. yüzde yüz mı edatıyla sağlanmıştır diyeceksin. Tamam. yüzde doksan dokuz bile değil. yüzde yüz. Çünkü cümle içerisinde istediği kadar beş N bir K olsun. Eğer cümle içerisinde hem bu hem de m edatı varsa soru anlamı bununla sağlanmıştır. yüzde yüz diyeceksin arkadaşlar. Tamam. Bakalım burası edat. B. Hala onunla ne konuşup duruyorsun? Bakın konuşmak fiil. Ee, bunun adını e, yukarıdaki gibi isim yazabilirim veya şunu yapabilirim. Ne, niçin anlamında kullanılırsa zarftır. Ki burası öyle zaten. Aynı zamanda ne arkadaşlar dikkat edin. Zamir de olabilir. Eğer ismin yerini tutuyorsa, değil mi? Bana ne aldın? Oyuncak. Oyuncak isim ve isim. O zaman e, soru zamiridir. Ama burada niçin anlamında kullanıldığı için zarftır. Aslında doğru e, şıkkım benim ortaya çıktı doğru şık. Bakın böyle bir yapı olduğunda mesela Adana zarf, Bursa edat, e, Ceyhan zarf olursa doğru cevap Bursa'dır büyük ihtimalle. Şimdi bakın niçin zarf? Ne zaman zarftır değil mi? Yani benim doğru cevap, cevap ne oldu? Bursa oldu. Umarım mantığını anladınız. Beşinci soruya bir bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yer yön belirteci tamlayan olduğu için adlaşmıştır? Yani isimleşmiş. Yer yön belirticinin ne olduğunu biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? İşte ileri, geri, aşağı, yukarı gibi. Bu tamlayan eki alacak. Yani ın eki alacak. In, in, ön, ün. Tamlayan ekini alması gerekiyor. Balkonun kenarında duran çiçek kırılmış. Bakın balkon tamlayan eki almış ama balkon kelimesi yer yön değil. Yukarının gürültüsü tüm apartmanı rahatsız etti. Bakın yukarı kelimesi yer yön bildiriyor. Aynı zamanda tamlayan ekini almış. Doğru cevap ne oldu arkadaşlar? Bursa oldu. Aşağı kat derken hangi kat? Aşağı kat sıfat.
İleri düşünce. Nasıl düşünce? İleri sıfat. E, bütün bunları geriye gitmek için yapıyordu. Bakın geriye burada isimdir arkadaşım. Tamam. Yani doğru cevap ne oldu? Bursa oldu. Altıncı soruya baktığımda bu cümleyle ilgili olarak durum zarfı, miktar zarfı, e, zaman zarfı hangisi yer verilmemiştir? Hangisine yer verilmemiş? Bakalım. bin dört yüz elli üç yayınları bin dokuz yüz yirmi yıllarda pek çok iyi roman yazan ve döneminde adından söz ettiren fakat zamanla unutulan sanatçının metinlerini gün, gün, gün yüzüne çıkarmayı sürdürdü. Şimdi sürdüren kim? Bu yayınmış. Ne zaman sürdürmüş? bin dokuz yüz elli yıllarda bakın zaman zarfıdır. Zaman zarfının sorusunu buldum. Peki pek çok iyi roman yazan. Mesela nasıl roman? İyi roman. Peki ne kadar iyi? Pek çok iyi. Bakın ne kadar sorusunun cevabını bulduk. Yani miktar zarfı var. Hangisine yer verilmemiştir diyor. Bakın bir iki gitti. Geriye ne kaldı? üç kaldı zaten. Değil mi? Durum zarfının arkadaşlar nasıl sorusunun cevabı burada yok. Umarım mantığını anladınız arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.